Telefonun nesi vardı, bana anlatır mısın abi?
İş yerinde çalışırken üzerine küp bir malzeme düştü demirden.
Hı.
Ekranı kırdı.
Hı.
Ben de senin yolunu tuttum.
Metal böyle ağır küp bir parça düştü değil mi abi?
Evet. Evet evet.
Hı, birçok insanın başına gelebiliyor abi.
İnternette gördüm videolarını. Oradan buldum seni.
Eyvallah abi, sağ olasın abi. Endişe etme, hallederiz abi.
Tamam.
Evet.
Güveniyoruz sana.
Eyvallah abi.
Seni geçinmeyle yani savaştırıyor seni. Bunaltıyor ve sen kafanı kaldırıp yukarıda ne oluyor diye bakamıyorsun.
Abi. Benim kendi yolumda.
Yani işte aynı şey. Ben de pandemiden önce ev aldım. dört yüz yirmi bin liraya ev aldım. Ama şöyle bir gerçek var. Pandemi hatta Ahmet'e geçiş olacak, doğru mu?
Vay vay vay.
Evet. Faturalımı kontrol bir yani sözleşmeniz Abla şimdi seni dinliyorum. Söyle bakalım.
Ben telefonu taşıyacağım her tarafı. Şu telefon. Dün akşam yine aradı. Ablam benim kimin var benim.
Yedekler için kolay ya da flash bellekler var sürekli için. Onun yapımı olanları da var. Arada takıyorsun direkt. Hangisi kolay gelir bilmiyorum. Hafıza mı yetmiyor? Kaçlık yüz yirmi sekizlik? Ondan sonra beş yüz iki kalsın. Yapacaklar ya. Ama çok teşekkür ederim.
Telefonun hazır, geçmiş olsun.
Eline sağlık.
Ha, biraz da su vardı içinde, onları giderdik abi.
Eyvallah, eline sağlık.
<laughs> Ekran diye girdik ama.
Güzel olmuş. Yok, güzel. Eline sağlık.
Eyvallah abi, geçmiş olsun. Tam otur ya, sıkıntı yok abi.
Tamamdır.
Eyvallah abi, sağ olasın. Eyvallah.